Merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili hocalarım. Umarım iyisinizdir. Yine başka videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu enjeksiyon nasıl yapılır? Hem kendinize enjeksiyondan bahsedeceğim, hem eğer başkasına yapacaksanız nelere dikkat etmeniz gerekiyor, onların hakkında konuşacağız. Şimdi iyi bir enjeksiyon ve ağrısız bir enjeksiyon yapmak istiyorsanız ilk ve çok önemli olan şey ve bilmeniz gereken şey, vücuttaki sinirsel sistemi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Çok rahat Google'dan bir araştırmayla çok fazla fotoğraf var. Onları kesinlikle öğrenin. Çünkü kesinlikle onları denk getirmek istemezsiniz. Hem enjeksiyon esnasında çok fazla sizin için sıkıntı yaşatabilir, hem enjeksiyondan sonra çok fazla ağrılara sebep olabilir. O yüzden bunu çok iyi bilin. Özellikle bacak kısmında siyatik e, siniri dediğimiz ya da siyatik siniri e, denk getirmek istemezsiniz. E, çünkü ya zaten enjeksiyon e, hayli hayli eğer korkunuz da varsa bir acı yaşatacak. Onları denk, denk getirerek bu ağrıyı çok fazla arttırabilirsiniz. E, ilk e, bilmeniz şey bu. Yani sinirsel sistemini çok iyi bilin ve anlayın ve okuyun bunun hakkında e, ki şeyleri ve makaleleri. E, ikinci şey kullandığınız ilaç. Eğer bu ilaç sizin için yani steroidler gibi sıkıntılar yaşatacaksa, bazı steroidler gibi mesela trenbolon gibi, seçeceğiniz kaslar kesinlikle küçük kaslar olması gerekiyor. Çünkü küçük kaslarda hem sinirsel sistemleri çok daha az, hem damar sistemi e, çok az orada. O yüzden e, bu sizin hem ağrınızı hem o e, ilacın verdiği sıkıntıları e, en düşük seviyeye düşürebilir. E, şimdi ben burada size üç tane enjeksiyon göstereceğim. E, hepsini tanıyorsunuz <laughs> umarımdır. E, bir tanesi beş millik. Bunun siyah uçlusu ve yeşil uçlusu var. E, farkları e, iğnenin hem uzunluğunda hem kalınlığında. Bir tanesi de baby insülin iğnesi dediğimiz. İnsülin iğnesine göre e, biraz ucu daha kalın ve daha uzun. E, normalde bu daha fazla tercih ediliyor beş miligram göre. Bir de insülin iğnesi var. Normalde insülin iğnesini sadece deri altındaki e, enjeksiyonlarda kullanılır, kullanılır ve bazı kişiler bunu intramuscle dediğimiz yani e, kasların içindeki kasların içine enjeksiyonlarda e, kullanıyorlar. Ama kesinlikle bence tercih etmeyin. Benim ben de çok fazla tercih etmiyorum bunu. İğne korkusu çok fazla olan kişilerde normalde bunu kullanıyoruz. Nedenini ne söyleyeyim size.
E, ucu çok kısa olduğu için, e, iğne e, uzunluğu çok kısa olduğu için enjekte ettiğiniz şeyler eğer steroid ise özellikle, yani normalde sıvı, e, sıvısal şeylerde, mesela vitaminlerde ya da suspension, suspension dediğimiz yani sıvı halinde olan enjeksiyonda çok fazla sıkıntı yaşatmaz ama yağlı enjeksiyonlarda cilt altında kalıp ve ödem riski çok fazla var bunda. Yani o anda belki bir acıyı hissetmezsiniz ama ondan sonraki ödem gerçekten sizin için çok fazla sıkıntı yaşatabilir. O yüzden çok fazla tercih edilmeyen şey. Bir de çok zor oluyor. Çok e, şey ol, kalın olmadığı için, çok ince olduğu için e, enjeksiyonlar çok rahat olmayabilir. O yüzden çok fazla ben tercih etmiyorum bunu. Sadece söylediğim gibi deri altındaki enjeksiyonlarda e, tercih edilen bir iğne. E, bunu çok yani önermiyorum size eğer steroid kullanıyorsanız. Bu iğneyi bence geçin. Ama yapılmaz mı? Kesinlikle yapılır. Şimdi bunlara geçmeden önce enjeksiyonlar arkadaşlar bütün vücudun bütün kaslarını yapabilirsiniz. Ee, ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, mesela ön bacaktan, ön koldan, e, arka koldan, omuzdan, karın kaslarından, kalçadan, her yerden yapılabilir bu enjeksiyonlar. Ama bunlardaki acı seviyesi değişir. Söylediğim gibi sinirsel sistemler fazla olduğu için e, bu sizin için sıkıntı yaşatabilir. Normalde kalçadan ya da omuzdan yapılan şeyler e, yapılır. E, onun için söylediğim gibi her kastan yapabilirsiniz ama dikkat edin. E, yani mesela ön koldan kesinlikle yapmak istemezsiniz. Çünkü bunu kendim tecrübe ettim. Aşırı derecede, yani o anda belki bir acı hissetmezsiniz. Ama ondan sonraki acılarda, çünkü ön kol kasları çok fazla kullanıldığı için, yani gün boyunca yaptığınız aktivitelerde çok fazla kullandığı, kullandığı için e, ciddi sıkıntılar ve acılar sizin için e, yaşatabilir. O yüzden bu kas seçimini kesinlikle biraz özen gösterin. Ben bu videoda sadece omuz ve kalçayı göstereceğim size. Ama bu demek değildir ki diğer kasları yapamazsınız. Eğer acı eşiğiniz çok fazla ise e, ön bacaktan yapabilirsiniz. Ön kol ya da arka koldan yapabilirsiniz. E, ama normalde bu tercih edilmeyen şeyler. Şimdi ihtiyacınız olan, ben e, büyük iğneyi bu e, omuzdan da yapılır. E, şunu da söyleyeyim. Normalde bazı arkadaşlar steroidleri e, kası daha fazla büyütmek için işte enjeksiyonu e, omuzdan yapayım, omuzum daha fazla büyüsün diye. Bu bir yanlış bir inanç. E, bununla ilgili zaten bir tane videomuz var kanalımızda. E, ekleyeceğim zaten video boyunca onu e, gidip izleyebilirsiniz. E, bu Bir, bir gerçek değil. Yani enjeksiyon yapayım, oradaki ilaç bu kasımı daha fazla büyütsün değil. Yırtar, çok az bir şekilde oradaki kan yoğunluğu daha fazlalaştığı için e, oradaki onarımı daha fazlalaştırabilir ama bu çok küçük bir boyutta olur. E, iğnenin kası yırt, yırt, yırtması daha fazla büyütme yaşatır size. Onun için normalde ben bu ikisinden birini tercih ediyorum. Kalça için hatta yani kendime enjeksiyon yaptığım zaman ben büyük iğneyi tercih ediyorum. Çünkü daha fazla yırtık, daha fazla e, onarım ve daha fazla büyütme yaşatır. O yüzden bunu bir aklınızdan ilk önce çıkartın. Yani ilacı buradan kullanayım, buradaki kasım daha fazla büyüsün. Öyle bir şey yok. Ee, şimdi omuzdan ben göstereceğim. Bazı e, teknikler ve bazı detaylar söyleyeceğim size. İhtiyacınız olan şey iğneniz. Söylediğim gibi omuz için tercih edilen baby e, insülin iğnesi dediğimiz şey. E, ve kesinlikle e, sterilize etmeye ve e, o kısmı temizlemeye çok özen gösterin. Çünkü bu da ödeme e, yol açabilir. İhtiyacınız olan şeyler iğneniz ve bir de alkol pedi ya da eğer yoksa alkol pediniz e, bir kolonya ve peçeteyle bu işi yapabilirsiniz. Ben şu, burada alkol pedi kullanacağım. Kesinlikle önce e, bakın söylediğim gibi küçük kasları seçin. Mesela rear deltoid dediğimiz, yani arka omuz dediğimiz kası çok küçük olduğu için sinirsel sistemler orada daha az olduğu için daha az acı çekersiniz. Ama ben çok fazla yani e, ulaşamadığım için eğer başkasını yapıyorsanız tercih kesinlikle bence arka omuz olması gerekiyor. Ama kendinize yapıyorsanız e, orta omuz, yani bütün vaksinlerin, aşıların yaptığı yer e, en iyi yerdir eğer kendinize yapıyorsanız. E, bu şekilde e, tercih edin. E, ben burada bir ilaç kullanmayacağım, sadece göstereceğim sizlere. İlacınızı çektikten sonra bölgeyi kesinlikle temizliyorsunuz. Şimdi ben omuza yaptığım için, yapacağım için, e, orta omuza yaptığım için bu kısmı güzelce temizliyorum. Ve her zaman bu benim için bir tik oldu artık. Ee, kesinlikle iğneyi de temizliyorum. Yani belki havada bir mikrop bir şey vardır diye. Kesinlikle enjeksiyon yapmadan önce iğneni de, iğneyi de temizliyorum. Ee, yapacağınız ilk önemli şey kasınızı kesinlikle rahat bırakmanız. Yani eğer başka birinde yapıyorsanız kesinlikle o kası e, gevşek tutmanız ve rahat tutmanız gerekiyor. Bunun için kol bir sabit bir yerde durabilir ya da e, bacağınıza koyabilirsiniz. Eğer, eğer ayakta yapıyorsanız kolunuzu tamamen rahat bırakın. Eğer başkasını yapacaksanız Z-track diye bir taktik var. Kası e, böyle sıkmak olayı var. Burada kendimi yaptığım için bunu yapamıyorum ben. Yani çünkü bu elimle yapamayacağım için. Ama başkasını yapacaksanız bu acıyı daha e, azaltır. Daha fazla e, yardımcı olur size. Kası burada sıkıp ve enjeksiyonu yapabilirsiniz buradan. Ama ben yapamadığım için sadece kolumu rahat bırakarak işlemi yapıyorum. Şimdi biraz ben yan döneceğim bunu size daha rahat göstermek için. Dikkat etmeniz gereken şey, ilk şey kası rahat bırakmak. İkincisi doksan dereceli. Kesinlikle e, açılarla bu iğneyi yapmayın. Buna dikkat edin. doksan dereceli, yani vücudunuza doksan dereceyle iğneyi yapıyorsunuz. Bu şekilde. İğneyi soktum. Eğer e, çekiyorsunuz iğneyi, kesinlikle dışarıya doğru çekiyorsunuz. Buna çok dikkat edin. Özellikle kalçadan eğer yapıyorsanız, bakın çekiyorum. Kan gelmediyse enjeksiyonu beş, dört, üç, iki, bir saniyede yapıp ve aynı açıyla dışarıya doğru çekiyorum. Ve sonra yine alıp kesinlikle omuz kısmında ovalama yapmayın. Çünkü küçük bir kas olduğu için kas dışına kaçabilir. Enjeksiyon, e, enjekte ettiğiniz sıvı ve ilaç ve neyse artık. Eğer steroidse özellikle rear deltoid'de yapıyorsanız kesinlikle ovalama işini yapmayın. Çünkü küçük bir kas onun dışına sızabilir. Sıkıntılar yaşatabilir yani o e, sizin vücuduna girmez mi? Girer zaten, onu vücudunuza alıp kullanır ama başka sıkıntılar yaşatabilir. Alıyorsunuz burada e, tutuyorsunuz elinizde pedi ve kan gelmediyse temiz bir enjeksiyon olarak bu sizin için tamamdır. Yani doksan dereceyle iğneyi batırıyoruz. Bir. İkincisi çekiyoruz iğneyi dışarı doğru. Kan, kan gelmediyse enjeksiyonu beş saniye içinde. Bu eğer steroidse bu zamanı fazlalaştırabilirsiniz. üç dakikaya kadar e, bu enjeksiyon süresini uzatabilirsiniz. Özellikle trenbolonda. E, ve beş saniyede bunu enjekt beş, dört, üç, iki, bir olarak sayıyorsunuz ve yavaş yavaş ilacı e, enjekte ediyorsunuz. Şimdi gelelim en zor olan kısma. Bunu e, nasıl göstereceğim size çok <laughs> uğraştım ve e, değişik yollar denedim. Kalçadan enjeksiyonu şimdi size göstereceğim ben. Ee, bunun için de ayağa kalkmam gerekiyor. Yine ihtiyacınız olan şeyler beş millik iğnemiz. Söylediğim gibi ben normalde bunu siyah uçlu da daha ince olduğu için e, siyah uçlu deniyorum. Ama olmadığı için yeşil uçluyla e, göstereceğim size. Fark etmez söylediğim gibi ama sadece kalınlıktan ve uzunluktan e, burada de şeyler, farklar var. E, ve tabii ki bu sizin korkunuza ve acı eşliğinize bağlı olan bir şey. Yine ihtiyacımız olan şeyler iğne ve alkol pedi ya da söylediğim gibi eğer yoksa e, bir tane e, sprey olabilir. Yani e, sprey kullanabilirsiniz ya da kolonya olarak bir peçeteyle sürüp e, bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben şimdi ayağa kalkacağım bunu göstermek için size.
Ee, bunun için bilmeniz gereken bazı şeyler var. Ee, ben şimdi bunu da bu şekilde size göstereceğim. Ee, şimdi bu sağ ya da sol hiç fark etmez. Normalde eğer başkasını yapıyorsanız kesinlikle e, yatarak yapın bunu. Çünkü kas o durumda daha e, gevşek ve daha rahat e, enjekte edebilirsiniz. E, ama kendinize eğer yapıyorsanız yatarak bunu yapma şansınız yok. Çünkü iki elinize de ihtiyacınız var. Şimdi sağ ya da sol hiç fark etmez bizim için. Arkadaşlar nereye enjekte edeceksiniz? İlk önce ben bunu göstereyim. Sinirsel sistemleri de size göstereyim burada. Ee, avucunuz, avucunuzun başlangıç kısmı, kalçanızın başlangıç kısmını koyuyorsunuz ve orta kısma. Şu şekilde göstereyim ben size. Koyuyorsunuz. Enjekte edeceğiniz yer, şöyle göstereyim ben. Şu kısım olması gerekiyor. Bunu başka çeşitlerle de yapabilirsiniz. Bir tane artı ve o e, sağ üst taraftaki artının ortasından da yapabilirsiniz. Yani kalçaya bir tane artı düşünün. E, bu artının e, sağ üst kısmı, e, bölümü ortasında enjeksiyon yeriniz olacak. Şöyle koyduğunuz zaman bir tane avantajınız var. Burada hiç yapmak istemezsiniz çünkü bu işaret dediğim yer, bu e, işaret parmağımda gösterdiğim yer, burası siyatik ya da siyatik e, sinir dediğimiz yer. Aşırı derecede acır ve daha sonra da e, bu acı daha fazlalaştırır enjeksiyondan sonra da enjeksiyondaki e, enjek, enjeksiyondan sonraki günlerde daha fazla acır. O yüzden bu kısmı kesinlikle es geçin ve söylediğim gibi şu kısma yapacaksınız. E, ben şimdi şu şekilde size göstereceğim bunu. E, eğer vücudunuz esnekse e, şu şekilde dönüp şuradan enjekte edebilirsiniz. Eğer değilse tek kolla şurasını, bu bölgeyi belirleyip, yani buradaki kas büyük bir kas. E, normalde nereye enjekte ederseniz söylediğim gibi sadece siyatik e, sinire dikkat edin. Bu kasa denk gelecek. Yine söylediğim gibi e, şu şekilde iğnemi de temizliyorum her zaman. Buna dikkat edin. Şu kısmı da kalçada temizliyorsunuz. Elinizi koyuyorsunuz şu kısma ve şu kısımdan. Burada dikkat edin. Bu kırk beş derece açıyla yapabilirsiniz. Eğer diğer kolunuza yapıyor, yapıyorsanız. Çünkü direkt e, kasa gidecek. Ama tek kolla yapıyorsanız şu kısımdan direkt doksan, yine doksan derece açıyla kasınıza enjekte edebilirsiniz. Şu şekilde sokuyorsunuz içeriye. Ben şimdi sadece sağ kolumla göstereceğim size. Ee, iğneyi batırdınız, çekiyor. Kesinlikle bunu yapın arkadaşlar. Ne kadar profesyonel olursanız olun, bu kası kesinlikle, yani iğneyi çekin ki damarı denk getirmediğinizi öğrenmiş olun. Şimdi çekiyorum, kan gelmedi. beş, dört, üç, iki, bir saniye ile enjekte ediyorum. Yine aynı şekilde İğnem, e, pedim var. Pedi koyup kalça kasında e, ovalama olabilir. Çünkü büyük bir kas olduğu için kasın dışına sızması enjekte ettiğiniz ilaç e, olmaz bence. Bu denk gelmez. Yani nadir bir şeydir. Ovalamayı yapın. Eğer çok fazla enjeksiyon yapıyorsanız, özellikle steroid kullanan arkadaşlarda çok fazla kullanıyorsanız, çünkü orada biriken e, şeyler olur. E, biriken maddeler, e, şeyler, kullandığınız ilaç olabilir ve bu sizin için sıkıntı yaşatabilir. O yüzden kesinlikle ovalamayı e, kalça kısmında kesinlikle yapın. Ödem e, eğer olursa onunla da ilgili videomuz var yine. Onu da izleyebilirsiniz. Bu ödemi nasıl düşürebilirsiniz. E, enjeksiyonlarımız bu şekilde oluyor. Intramuscle enjeksiyonları gösterdik şimdi size. Yani e, damardan enjeksiyon değil de sadece kasa damardan yapacaksınız. Çok fa- farklı bir şeyi var. E, tehlikeli, yani herkes yapamaz. Onun için kesinlikle profesyonel birinden yardım alın. E, kasa enjeksiyon e, şeklimiz e, ve taktiklerimiz bu şekilde. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bir sorunuz varsa, benim aklıma gelmediği bir şey varsa video boyunca e, sorun, videonun altında yazın. Elimden geldiği kadarıyla cevaplayacağım. E, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.